Selam kıymetli dostlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben geçenlerde Kitapyurdundan bir alışveriş yaptım. on on bir tane kitap geldi. Onları size göstereyim diye bir video çekmeye başladım. Dilerseniz kitaplara geçelim. İlk kitabımız Asuman Kafaoğlu Buke, Yazın Sanatı. Ee, bu kitap Kitapyurdu sitesinde indirimliydi. Bayağı bir iyi indirimi vardı. Oradan aldım. Daha doğrusu almadan önce e, içine baktım. Hemen bir Saramago ile ilgili bir bilgi vardı. Onu gördükten sonra da hemen sepete ekledim. Şu anda da herhalde indirimde ama bunu daha okumadım. E, dilerseniz alabilirsiniz. E, çok fazla yerli yazar okumuyorum ama bugünlerde biraz yazma üzerine e, deneme tarzı kitaplara yöneldim. İlk kitabı bunu seçtim. E, bakalım nasıl. Diğer kitabım e, belki de kitaplar arasında en çok merak ettiğim e, yazar budur. Cioran. Bu Rumen e, asıllı bir yazar. Yani Rumen kendisi. Yeni Tanrılar. E, ben Cioran'ın iki kitabını okumuştum daha öncesinde. E, Çürümenin kitabı. Özellikle o daha güzeldi. Ve Gözyaşları ve Azizleri okudum. Cioran'ı okumak, e, bunlar tabii ki felsefe e, kitapları. Okumak biraz insanı yoruyor. Yalan yok. Yani Çürümenin kitabını okuyup bitirmek beni yormuştu ama bence karamsarlık açısından, kötümserlik açısından bu e, yazarı, bu filozofu diyebilirim, tek geçerim. Çok güzel cümleler, çok can alıcı e, paragraflar e, var. Bu kitapta da var. E, sabırsızlıkla bekliyorum. Dediğim gibi kitap alışverişindeki en merak ettiğim kitap buydu. Okuyunca üzerine uzun uzun bir video çekmeyi planlıyorum. Yani tek kitap üzerinden. Bakalım nasıl olacak. İkinci kitabım buydu. Üçüncü kitabım Murat Gülsoy. Ee, Yalnızlar için çok özel bir hizmet. Murat Gülsoy'un yeni bir kitabı çıktı. Onu alacaktım fakat ondan önce e, daha öncesinde hiç Murat Gülsoy okumamıştım. Yerli yazarlar arasında Murat Gülsoy'u çok övüyorlar postmodern edebiyatta. Valla çok merak ettim açıkçası. Bir de benim e, bir tanıdık yazar abim var. Çok kıymetli bir abim. O dedi ki e, Murat Gülsoy'u oku sen dedi, yerli. Zaten fazla okumuyorsun. Ben e, Murat Gülsoy'u seç dedi. Biraz seçici olalım dedi. Merak ediyorum. Beklentim de var Murat Gülsoy adına. Hiç okumadım. E, bunu beğenirsem yeni çıkmış olan kitabı var. E, Ateş Seni Çağırıyor mu? Tüketiyor mu? Öyle bir kitap. Can Yayınlarından çıktı. Onu da almayı planlıyorum.
Diğer dördüncü kitabım e, oldu bu. Necip Mahfuz'un Kahire Modern. Necip Mahfuz Mısırlı kendisi ve Nobel'i alan ilk Müslüman ve tek Arap yazar. Ben e, daha öncesinde iki kitabını okumuştum Mahfuz'un. Ezilenler ve Midak Sokağı. Midak Sokağı'nın filmi de var. Filmi çok iyi değildi ama kitapları muazzam. Ben çok beğeniyorum. Hatta e, Necip Mahfuz'a zamanında şey demişler. Bir belgesel romanları yazıyorsun sen biliyor musun demişler. Yani Mısır'ın sokaklarını belgesel niteliğinde anlatıyorsun demişler. E, ben çok beğeniyorum. E, yani göz ardı edilmemesi gereken bir yazar bence. Bu kitabını da çok merak ediyorum. Bakalım nasıl. E, zaten beklentim çok yüksek bu yazardan. Beni yanıltacağını da düşünmüyorum. E, bunu seçtim. Diğer beşinci kitap e, Kısa Bir Cehennem Ziyareti. E, Çınar Yayınlarından çıkmış bu. E, yazarın ismini bilmiyorum da Peck diye mi okunuyor artık nasılsa, Amerikalı bir yazar. Bu kitapla ilgili şöyle bir şey var. Bu kitabı ben okudum. E, hemen bitti zaten. E, çok hacimli bir kitap değil. Ben bir roman yazmaya çalışıyorum bu aralar. Üzerinde yoğunlaştım. Cehennemle ilgili. Bir gün kitap sitesine bakıyorum. Kısa bir cehennem ziyafeti diyor. Ya dedim bu benim anlatmaya çalıştığım, yazmaya çalıştığım romandaki konu. Arkasına baktım. Orada da diyor işte sıradan bir adam öldüğünde kendini cehennemde bulur. Orada onu sonsuz bir umutsuzluk, işkence ve hüzün beklemektedir. Ama bu cehennem ona öğretilenlerden yine de çok farklıdır diye ibareler var. Dedim adam benden önce davranmış herhalde, benim romanı yazmış. Çok merak ettim. Aldım hemen okudum. Ee, kurgu bence muazzam. Çok beğendim kurgusunu. Dil tartışılır. Ee, yani çok akıcı tasvir betimleme var mıydı? Bence yoktu. Ama bir çırpıda okundu. Ee, özellikle kurgusunu çok beğendim. Bir cehennem, yani cehennem o kadar değişik anlatmamış ama kısa bir süre e, cehennemdeki bir adamı anlatıyor. Şöyle bir spoiler vermeden konusundan da bahsedeyim. Adam cehenneme gidiyor. Cehennemden bir çıkış yolu var. Kendi hayatını anlattığı bir romanı bulursa kitabı cehennemden çıkacak ama bulabiliyor mu bulamıyor mu? Çünkü içine düştüğü e, dünya diyeyim, yani cehennem, bir sürü kitap var her yerde. Katlı böyle dokuz on katlı e, bir bina gibi düşünün e, cehennemi. Her katta farklı farklı kitaplar var. Ciltli ciltli. Kimisinde isim yok, kimisinde yazı yok. Onu anlatmış. Tabii bu benim anlatmış olduğum, yazmaya çalıştığım romanla da pek bir bağlantısı yokmuş açıkçası. Konu biraz beni cezbetmişti isim olarak. Ben beğendim. Yayın evine de mesaj attım. Dedim bu yazarın başka kitabını çevirecek misiniz falan filan. Şu an düşünmüyorlarmış ama bu kitap E, ileride daha popüler olur bence. Çünkü konusunu ben beğendim. Tavsiye de ederim. Değişik bir kurgu arayan arkadaşlara e, tavsiye ederim. Sonra <clears throat> bir başka kitap Hasta Toplumlar. Bu Buzdağı yayınlarından çıkmış. E, hiç okumadım Buzdağı yayınlarını. Bir kitap daha var. Birazdan onu da göstereceğim. Bu kitap hep böyle gözüme çarpıyordu, böyle hasta toplumlar. Yani to- bazı toplumlar hastadır diyor. E, hastalıktan ziyade o fiziksel hastalık değil tabii ki ama toplumların sıka-, sıkıntılarını falan filan bahsediyor. Ben çok merak ettim. Bu tar-, bu tarz konuları da çok e, irdeleyen bir e, okuyucuyum. Bakalım, e, bu, bu kitaptan da çok beklentim var. Bir diğer kitap, bu da Buzdağı yayınlarından Zaman Neden Akar diye bir kitap. Zaman üzerine ben çok düşünüyorum. E, yazdığım e, hikayeler ve romanlarda da zaman algısı, metafizik boyutları e, falan filan onlarla uğraşıyorum. Heidegger falan da okuyorum zaman kavramı üzerine. Tabii işin içinden çıkar mıyız, çıkamaz mıyız onu zaman gösterir. Bu kitapta zamanı biz mi e, yaşıyoruz gibisinden bazı bir e, sorular var. Çok ilgimi çeken bir kitap oldu bu. Bunu da okuyunca e, yine üzerine konuşuruz. Bir başka kitap, bu da e, Esaret Yıllarım. E, yine merak ettim, bir e, Asteğmen'i anlatıyor. Sarıkamış'ta Ruslarla e, çarpışan bir e, Asteğmen esir düşüyor. Sibirya'ya gidiyor. Orada sekiz buçuk ay e, tutsak kalıyor. Esir düşüyor oraya. Oradaki sekiz buçuk aylık zaman dilimini anlatmış. Neler yaşadığını falan bahsediyor. Oradan sonra geldikten sonra ilginç nokta da şu. E, geliyor buraya, kurtuluyor, kaçıyor, kurtuluyor. Sonra tekrardan Ruslarla savaşa devam ediyor. Mesela hoşuma gitti bu e, ayrıntı. Okuyunca bunun üzerine de konuşuruz. Bir diğer kitap e, meşhur İlber hocamızın e, Bir Ömür Nasıl Yaşanır adlı kitap. Kronik'ten çıktı. Ben kronik kitabın tarih kitaplarını çok beğenmeye başladım. E, çok güzel kitaplar basıyor. Bu kitabı da aldım, hemen okudum. iki üç günde bitirdim. Biraz daha röportaj tarzında ilerleyen bir kitaptı. İçinde birçok soru ve e, bu soruya e, cevap var. Tavsiye, öneri diyebiliriz bunlara. İlber Hoca çok dolu dolu bir adam. Yani ben bunu şuradan kavradım. Benim sevdiğim bir yazar var. Guatemalalı Asturias diye. Miguel Angel Asturias. E, bu Muz üçlemesini yazmıştı. İşte e, ben çok sevmiştim. Çok farklı gelmişti bana e, Güney Amerikalı yazar. Herkese tavsiye ediyordum. Kimse okumuyordu böyle. E, çok nadir insanlar okuyor. Okuyan kişilerin bazıları da anlayamadım kitabı diyordu, üçlemeyi.
Bir baktım İlber Hoca okumuş ve hatta şey diyor, Güney Amerika kısmı vardı burada kısaca kitaplardan bahsettiği bölümde. Ben diyor mesela Gabriel Garcia Marquez'i pek sevmem diyor. Ama diyor Asturias diye bir yazar var diyor. Onu tavsiye ederim gençlere ve keşfetmesi lazım diyor. Adam bu kadar donanımlı bir adam yani. E, kitabını ben çok beğendim bunu. Hızlı da okunuyor. Sadece şunu söylüyorum ben, bazı arkadaşlar katıldı, bazıları katılmadı. Bize tavsiyeleri var. Okuyan, irdeleyen, kendisini geliştirmeye çalışan insanlara. Fakat söylemiş olduğu şeyleri yapmak için bir takım imkanlar gerekiyor diye düşünüyorum. Hem zaman açısından hem maddiyat açısından. Çünkü içinde bulunduğumuz koşullar farklı herkesinki. Yani kimse, kimse hemen her şeye ulaşabiliyor, kimse ulaşamıyor. O açıdan bir soru işareti var kafamda ama e, birçok da tavsiyeleri var. Gidip görülmesi gereken yerler, e, okunması gereken, gereken kitaplar, dinlenmesi gereken müzikler e, ve birçok da sistemsel eleştirileri var. Eleştirilerine katılmamak mümkün değil. Ben çok beğendim, tavsiye de ederim. E, diğer kitabım Üç Damla Kan, Sadık Hidayet. Ben Sadık Hidayet belki de benim en sevdiğim öykücüdür. Ben öykü okumayı pek sevmiyorum ama Sadık Hidayet deyince o ayrı. Yani onun öyküleri ayrı. Kör Baykuş vardı, Aylak Köpek var. Onları çok etkilenerek okudum. Tiyatrosuna gittim Kör Baykuş'un. Yani şöyle bir cümle geçti kitabında. İşte bir sahneden bahsediyor. Diyor ki kadın diyor yeni öpülmüş dudaklarla karşıma gelmişti. Yani ne kadar sanatsal bir cümle ya. Ben çok beğenmiştim. Ee, Üç Damla Kan öykülerini okumadım. Bunu e, okuyacağım. Ama Sadık Hidayet'i kesinlikle okuyun. Tamam, karamsar bir havası e, yok mu? Var. Belki de ağır bir şekilde var ama hikayecilik denince İran e, kültürüyle de bağdaştırıyorum ben hikayelerini. Çok etkilenerek okuyacağınızı düşünüyorum. E, tavsiye de ediyorum. Son kitabım e, Dostoyevski, Kaktüs Yayınlarından çıkmış Hayatı, eserleri üzerine makaleler ve aforizmalar. Biliyorsunuz ben e, geçen ay e, veya geçen aylarda Karamazov Kardeşleri okudum. Benim okuduğum en iyi roman şu aşamada Karamazov Kardeşler oldu. Yani bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani mucize demeyeyim de biraz abartı mı olur bilmiyorum ama yani muhteşem bir kitap Karamazov Kardeşler. Onun içinde suç ve cezası var, ezilenleri var, yer altından notlar var. Birçok şeyden bahsediyor kitap. Ee, onun üzerine video çekecektim. Karamazov Kardeşler üzerine şöyle dolu dolu bir video. Ama dedim Uğur, yani biraz üzerine kitap oku.
Millet ne demiş? Yani Karamazov Kardeşler ve Dostoyevski üzerine olan kitaplara bir iki kitap daha aldım. Ee, onları da okudum. Bu kitabı okumadım. Bu kitabı okuduktan sonra belki bir Karamazov Kardeşler videosu çekerim. Çünkü anlatılacak çok şey var. Yani nereden anlatacağız, nereye gireceğiz? Yani bin yirmi altı sayfalık bir kitap ama gözünüz bence korkmasın. Roman nedir sorusunun cevabı bence Karamazov Kardeşler yapıtıdır. Yani Freud bile ben bu adamdan etkilendim diyor. Yani psikoloji açısından. Ee, ve Freud'un da aynı görüşteyim ben. Şey diyor, e, en iyi roman Karamazov Kardeşler'dir diyor. Bunu Freud kendisi söylemiş. E, katılıyorum ben. Ben de aynı görüşteyim. İleride başka kitap okurum belki. Fikrim değişebilir. E, insanoğluyuz. Fikirler çabuk değişebiliyor. Birikimlere göre değişebiliyor. E, bu kitabı da okumadım. Okuduktan sonra üzerine bir Karamazov Kardeşler videosu da yapmayı planlıyorum. E, aldığım kitaplar bunlardı. E, okuduktan sonra üzerine de video çekeceğim. Ayrıca geçenlerde İdefix'in e, yirminci yıl dönümüymüş galiba kuruluşun. Oradan da böyle on on iki tane kitap aldım. Çok değerli kitaplar aldım. Daha kargo gelmedi. Kargo gelince o kitaplar üzerine de video çekmeyi planlıyorum. Oradan da çok güzel kitaplar aldım. Murakami'ler, Grange'ler falan aldım Doğan Kitap'tan. Doğan Kitap normalde indirim yapmazdı ama o güne özel yüzde kırk beş indirimi vardı. Ee, birkaç sürpriz kitap daha aldım. Onları da o videoda bahsederim. Şimdilik benden bu kadar. İyi okumalar diyor, diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kitaplarla kalın.